Sayın Soylu, buyurun lütfen.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, H D P'li belediyelerin hiç yolsuzluk yapmadığı konusunda H D P grubundan bir değerlendirme gelmişti. İki rakam vereyim. Şu anda doksan sekiz belediye başkanı, iki alan var. Birisi terörle ilgili, birisi de yolsuzluklarla alakalı. doksan sekiz belediye başkanı şu ana kadar sekiz yüz seksen üç yıl ceza aldı. İki, e, Meral, Meral Danış Beştaş'ın tekrar söylediği bir söz var. Görevden alınan belediyelerde hiçbir usulsüzlük yapılmamıştır diye yazayım, söyleyeyim. Iğdır Belediye Başkanı'ndan, yani şu anda yolsuzluğu e, bulunmuş ve mahkemelere tevdi edilmiş, e, rüşvet almak, rüşvet vermek, irtikap, Diyarbakırlı Bismil, Yenişehir, Hazro, Silvan, Ergani, e, Hakkari, Yüksekova, Kızıltepe, Mazıdağ, Saray, sorduğunu söylüyorum, sormasanız söylemem.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Si- Siirt, Muşili Bulanık, Mardin Derik, Muşili Korkut ve birçok belediyede hem tevdi edilmiş soruşturmalar var, hem de şu anda bu konuda devam eden soruşturmalar var. İki, e, bir önemli soru daha soruldu burada. Dendi ki siz iki tane belediye başkanı ceza almış olmasına rağmen onlarla resim çektirdiniz. Evet, AK Partili belediye başkanları. Doğru. Ben e, kanunun size anlamıyla ifade edeyim. Bu belediye başkanları birisi o dönem belediye başkanı değil. Ve bizim bir belediye başkanını görevden almamız için göreviyle ilgili bir konudan almamız gerekir. Aksi takdirde ben başka bir, biz dinlerseniz anlatırım, dinlemezseniz anlatmam. Ve e, ve e, diğer belediye başkanıyla ilgili de diğer diğer belediye başkanıyla ilgili de bu iki bin on ikide kendi göreviyle ilgilidir, doğru.
Sayın Tiryaki, sayın milletvekilleri lütfen.
İlk derece mahkeme kararı vermiştir, bu da doğru. Ama orada da bizim bakanlığımızın bir temayülü var. Herkes için bir eğilim var. Eğilim şudur. Eğer bulunduğu mevcut süresi içerisinde bu bu e, belediye başkanı bu görevi gerçek bu e, kanun dışılığı bu kanun dışılığı bu kanun dışılığı yapmış ise o dönem içerisinde biz bunu açığa alırız. Ama diyelim ki ondan önceki dönemlerde yaptı. Örneğin arkadaşlar, C H P'li arkadaşlar iyi bilecekler. Ben Ataşehir Belediye Başkanı'nı açığa aldım. Ataşehir Belediye Başkanı açığa alındıktan sonra iki bin on dokuz seçimlerinde Ataşehir Belediyesi'ni tekrar kazandı. Ve o açık işlemindeki bütün usuller devam etmesine rağmen görevine devam etti. İlk derece mahkemeler, ikinci derece mahkemeler, üst mahkemelere karar verir, biz buna bakarız. Yani burada usulen herhangi bir eksiklik söz konusu değildir. Burada birisi göreviyle alakalı değil, zaten alamam.
İki, ikincisi ise kendi dönemi içerisinde alırım. Kendi dönemi. Yalova Belediye Başkanı. Örnek veriyorum. Yalova Belediye Başkanı. Bir saniye be kardeşim, bir dur ya. Ya bir dur. Bir dur ya. iki bin, iki bin yirmi dört seçimlerinde Vefa Salman iki bin yirmi dört seçimlerinde belediye başkanlığını kazanırsa bizim bakanlığın eğilimi. Ben olurum, başkası olur bilmem. Belki siz olursunuz. Kim olur bilmem. Ama iki bin yirmi dört
Açalım mikrofonu.
bakanlığımızın eğilimi açısından, eğilimi açısından görevden almayız.
Tamamlayın sözlerinizi.
Geçmişte yaptığımız uygulamaların aynısını yapıyoruz. Hiçbir siyasi partiye herhangi bir ayrımda gözetmiyoruz. Bu kadar çok nettir. Bunun, bunun defalarca yine, yine bir, bir bilgiyi daha burada ifade etmem lazım sorduğunuz sorulardan. O da şudur. Türkiye'de iki bin yirmi iki yılında yedi bin dört yüz bir konser yapıldı. yedi bin dört yüz bir konser yapıldı. Biz bu konserlerden bugüne kadar toplam yüz dört tanesi iptal edildi. Bunun yetmiş iki etkinliğini biz iptal etmedik. Doğal afet veya kendi beceremediği için veya herhangi sebeple iptal edildi. otuz iki etkinliğin de otuz iki etkinlikte kamu güvenliği sebebiyle iptal edildi. Burada da bunların bir kısmı, bunların bir kısmı belediyelerle ve ilgili yerlerle görüşülerek iptal edildi, kendileri iptal ettiler.
Sayın Bakanım teşekkür ediyorum. Son cümlenizi alalım. Açalım.
Ama biz sadece bir tek etkinlik cinsi iptal ettik.
Evet.
O da şu: bir şirket var ve bu şirket yapılan festivallerin içerisinde alkol satışı istiyor ve bu şirket sürekli olarak bu belediyelere yüksek bir kazanç vererek orada uyuşturucu ve alkolün tüketildiği, hayır, hayır. Bundan toplam, bundan toplam on tane iptal ettik. Başka hiçbir kimsenin anayasa, anayasa çok açıktır ve nettir. Anayasa bize alkolle ve uyuşturucuyla mücadele talimatını verir. Gençlerimizi alkolle ve uyuşturucuyla karşı karşıya bırakan hiçbir festivale, bunun da sayısını söyledim.
Teşekkür ediyorum Sayın Bakan.
Teşekkür ediyorum.